Beraber küçük yaşta telif hakkı bilinci vermeye ve korsan kavramını tanıtmaya çalıştık. Projede hedefimiz sadece küçük çocuklarımız için değil, gençlerimiz ve tüm vatandaşlarımıza da bu bilinci vermektir. Çünkü telif hakkı kutsal bir haktır. Her Türk vatandaşının her türlü korsandan uzak durması gerekir. Korsandan aldığımız her şeyle devletimiz, vergi, sanatçımız da telif hakkı kaybına uğramaktadır. Bu düşünceyle Gaziantep'te yaşayan on üç on sekiz yaş aralığındaki gençlerimiz için proje kapsamında açtığımız Korsana Karşı Olmak kompozisyon yarışmamıza katılan gençler arasında seçilen eser sahiplerinden dereceye girenleri bugün burada ödüllendireceğiz. Kütüphane ve kitap bizim için nefes kadar önemlidir. Bunlar hepimiz için olmazsa olmazlardan biridir. Ama sanatta özellikle de şiir bizim için çok önemlidir. Şiir kardeşliğin, şiir birlik ve beraberliğin, şiir bütün güzelliklerin anlatıldığı en önemli sanattır. Şimdi programımızın ödül töreni, şiir ve panel bölümünü yönetmek üzere alkışlarınızla İlesam ve USİP Genel Başkanı Mehmet Nuri Parmaksız'ı sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer valim, çok değerli müdürlerim, sevgili Azmim, sevgili öğrenciler. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum öncelikle. Sunucu arkadaşımıza çok teşekkür ederim. O illeri sayarken o illerin hepsine gittik, o etkinlikleri yaptık. Ben bile şaşkın haldeyim ama hepsinde de ben bulundum zaten. Zaman çok çabuk geçiyor. yirmi ikinci yıl, bu projenin yirmi ikinci yılı. Bundan sonra da Bursa, e, Sivas ve Kars'a gideceğiz. Ve Bakanımız iki bin yirmi üç yılında yüz yeni kütüphane, e, açmayı düşündü ve açtı. Şu anda bin iki yüzün üzerinde, e, küçük büyük, yani il halk kütüphanesi, ilçe halk kütüphanesi, bin iki yüzün üzerinde kütüphanemiz var Türkiye'de. O zaman kendisiyle konuşurken dedi ki İLESAM'a bir görev verdi. Biz bu kadar kütüphane açıyoruz, bu kütüphaneleri tanıtmamız lazım. Etkinliklerle tanıtın dedi. Biz de bu projeye başladık. Her sene de on ilde yapıyoruz. Bu üçüncü sene yirmi beş oldu. Eylül'den sonra beşik daha yapacağız. Her sene on. Yani beş sene sonra seksen bir ili dolaşmış oluyoruz. Şimdi tabii dün Kahramanmaraş'taydık, bugün Gaziantep'teyiz. Amacımız devletimizin vergi kaybını önlemek. Amacımız Yazarın, sanatçının, bütün eser sahiplerinin telif hakkı kaybını önlemek. Amacımız küçük çocuklarımız başta olmak üzere bütün gençlerimizi, bütün insanlarımızı kütüphanelere çekmek, kütüphanelere getirmek, kütüphanelerden ödünç alınan kitap sayısını arttırmak ve bilinçlendirmek. Bu noktada da on üç on sekiz yaş arasında gençlerimiz arasında burada korsana karşı olma konulu bir kompozisyon yarışması açtık ve şartnamenin birinde Sayın Valim şöyle yazıyordu. Yapay zekadan faydalanmak yasak. Bunun için elle yazacaksınız kompozisyonlarınızı. Elle yazılmayan kompozisyonları kabul etmedik. Gençlerimiz elle yazdılar, kendileri yazdılar. Tabii bir yerlerde faydalanmış olabilirler, ansiklopediden, kitaplardan vesaire. Onların arasından da birinci, ikinci, üçüncüyü seçtik. Şimdi o ödülleri vereceğiz. Ve üç farklı okulumuz. Üç ortaokuldan da katılımlar vardı ama Sayın Valim, sizi davet edeceğim. Hem konuşma yapmak üzere hem de ödülleri vermek üzere ama önce bu birinci olan öğrencimiz Begüm Yaren Erdem. Onu buraya bir alalım. Evet. Begüm, önce seni bir tanıyalım istersen. Heyecanlı mısın?
Evet.
Niye heyecanlısın? Burada kimse yok ki. Buraya bir duvar daha çekeceksin. Ben öyle yapıyorum zaten. Tamam mı? Seni bir tanıyalım. Begüm Yaren Erdem. Kaçıncı sınıf öğrencisi?
Onuncu sınıfta.
Onuncu sınıf. Korkmana gerek yok. Sanki burada bir deprem oluyor Sayın Valim şu anda. Bir artçı var beş şiddetinde. Rahat ol, tamam mı?
Tamam.
Ne olacaksın ileride?
E, psikolog olmak istiyorum.
Ben bir hastayım, beni iyileştirebilir misin? Hastalığımın adını söyleyeyim mi? Psikonevroz hastasıyım ben. Bütün sanatçılar hastadır. Bir hayal alemindeyizdir. Gideriz oraya, orada yazarız, çizeriz, sonra buraya getiririz. Ama bu güzel bir hastalıktır. Dengeyi sağlarsan güzel. Eğer dengeyi sağlayamazsan zaten sıkıntı. Hanım bana ne diyor biliyor musun? Sen diyor eskiden deliydin. Ben seni tanıdığım zaman şimdi diyor zır delisin. Çünkü bir kelimenin peşinde geceler boyu, günlerce, aylarca bir kelimenin peşinde koşan bir adamım ben. O olmadı, onun yerine şu olsun, bu olsun, mükemmel olsun diye uğraşıyorum. Sen de böyle misin?
Bir bakıma evet.
Bak biraz rahatladı şimdi. Seninle bir ortak yanımız varmış. Sana bir teklifim olacak Begüm. Paraya ihtiyacın var mı?
Yani hayır, çok şükür yok.
Ben milyon dolarlardan bahsediyorum.
Yani ihtiyacım yok ama olsa çok güzel olur.
Tamam. Sana bir teklifim var. Eğer teklifimi kabul edersen o paraya sahip olabilirsin. Benim teklifimi kabul edersen ama. Tamam mı? Tamam. Çek veriyorum sana, istediğin rakamı yazabilirsin. Ama şartım şu. Yaşları değişeceğiz seninle.
Olur. Şimdi geçen <laughs> Maraş'ta, gel böyle Begüm. Maraş'ta bir öğrenciye sordum bu soruyu. Dedi ki sağlık raporu isterim.
Sağlıklı.
Evet, sağlık raporu isterim dedi. Yani sağlıklıysanız olur diyor. Sen de mi öyle diyorsun yoksa?
Ama gerek yok, biz önemli bence o kadar da e, abartılacak bir hastalık değil.
Hayır ama diyelim ki ben mesela elli yaşını geçmişim. Önümde belki de az bir ömür kaldı. Hani sen paraya sahip olacaksın ama belki de bir sene, belki üç sene, belki beş sene ya da bir gün sonra hepimiz için bu olabilir de bu hayatın sona erecek, paranın bir anlamı yok.
Evet, o bakıma doğru.
Ama bence bir daha düşün. Tamam. Şimdi Sayın Valim çağıralım, hem size hitap etsin hem de ödüllerini, birincinin ödülünü versin. Hatta Sayın Valim, birincilere bir tablet. Ee, Begüm'e.
Var mı tablet Begüm? Tabii tablet var ama kardeşine hediye edersin. Bunu verelim de.
Evet, onu verelim.
Büyük mü? Şöyle, şöyle yapalım.
Tableti de hani var mı içinde onu değil mi? Evet. Şöyle, evet.
Şu, şu, şöyle, şöyle.
Şöyle tutalım Sayın Valim. Şu belgesiyle de isterseniz. Evet.
Tabii ki ve, e, edebiyatçı, e, söz sahibi, birilerinin yanında konuşmak biraz zor olsa da e, bir şeyler ifade etmek isterim.
Estağfurullah.
Ben de bu yolda ilerlemek üzere olan birisiyim.
Ben e, izninizle söyleyebilir miyim?
Yakın. E ben söyleyeyim.
Buyurun siz söyleyin.
E, <laughs> yakın bir zamanda ben de bir hikaye kitabım çıkacak. E, inşallah.
Hem de ben çıkartacağım yani. Benim yayın evimden çıkacak.
E, o noktada da heyecanlıyım.
Sağ olun. Sağ olun.
E, bir şeyler yaşamak lazım yazabilmek için.
Biz siz için bir şey yok.
E, ben de elli yaşına gelmiş bir abiniz olarak bir şeyler yaşadığımı düşünüyorum ama zaman çok hızlı geçiyor. Biraz önce e, çok güzel bir e, anekdotla anlatmaya çalıştı Sayın Genel Müdürümüz. İşte yaşları değişmek falan öyle çok kolay değil.
Sağ olun.
Begüm çok hızlı cevap verdi. E, ama tabii ki gönül ister ki bugünkü aklımla keşke yirmili yaşlarda, hatta daha erken yaşlarda olsaydım sizin yaşlarınızda. Şu an e, geçenlerde bir kitap aldım. Bu daha makam masamda duruyor. Kapağını açamadım çünkü gözlerim daha yakını görmüyor. Doktora gittim. Doktor dedi ki olması gereken bu, elli yaşına gelince gözler yakını görmez. Bu normal bir şey dedi. O zaman sevindim. Demek herkesin başına gelen bir şey. Sizler de elli yaşına gelince yakını göremeyeceksiniz. Kitap okumakta biraz daha en azından gözlükle okumak zorunda kalacaksınız. Önceden kitapların altında geçen dipnotlar vardır. İşte aşağıda bir kaynak verir vesaire falan. Onları daha en incesine kadar okurdum. O kadar iyiydi gözlerim. E, demek ki biz de biraz fazla kitap okuduk. Biraz da e, şey e, zamanın da etkisiyle, yaşlanmayla birlikte o yeteneğimizi biraz e, kaybettik. Ama bu arada işte yazmaya başladık. E, dedim ya, bazen işte yaşanmışlıklar yazdırıyor. E, bir gün e, Suriye sınırında görev yapıyordum. Kaymakam, yaklaşık beş yıl Hatay'da kaymakamlık yaptım. Çok kötü bir manzara vardı. İşte iki bin on altı on dokuz arası e, sınırdan kaçak geçişler vardı. Oraya gittiğimde bir ayağını kaybetmiş bir e, yaşlı bir amca, bir e, ayağını kaybettiği yere de bir e, baston gibi bir şey iptidai usulen de, yani işte düşün savaş ortamında. Onunla başka bir ülke, yani bizim ülkemize bir umutla işte hayatta kalabilmek için e, çamurlu bir gün, böyle yağmurlu falan, Aralık ayı, hava da soğuk, böyle bir günde gelmişti. E, sahne kötü, böyle gözünüzde canlandırın. İşte yaşlı birisiniz, sınırda askerlerden korkarak, arkanızda da o gün için işte terör örgütleri dediğimiz İDLİB tarafından birileri var. Bu amca bir umuda doğru gidiyor. Orada biz onu yakalıyoruz, tekrar geri gönderiyoruz. Çünkü Türkiye'ye giriş yasak. E, döndük bu amcayla ilgili ben de bir dörtlük yazdım. E, çünkü böyle boğazımı düğümlenmişti falan. Çok zor bir e, sahneydi. Yıllar önce Bingöl'de kaymakam e, yatılı okulda, şimdi hepiniz evde kalıyorsunuz. Yatılıda kalan yok değil mi? Yok. Kim? Sen de yatılı kalıyorsun. Bir tane. Ama bizim e, Bingöl'de ben görev yaparken bütün köy okulları kapalı olduğunu düşünün. Sene iki binli yılların başı, e, köylerde okullar yok. Bütün çocuklar yatılı okumak zorunda. Orada iki evladımız yatılı okuldan cuma günü izinsiz kaçmışlardı. Bizim e, haberimiz var. O zaman telefon da yok köylerde. Çok köyde elektrik bile özellikle kışın sıkıntılı. Okul onları evde biliyordu, evdekiler okulda biliyordu. Bu, bu iki kardeşimiz maalesef e, kötü bir sahne. E, bizzat sahnenin içerisinde olduğum için e, dağda donarak ölmüşlerdi. E, şimdi bir konudan konuya atlıyorum. E, televizyonda bir zorlu okul yolları diye bir belgesel var. Çok zorlu şartlarda e, çocuklar okula gidiyorlar ve velileri götürüyor. E, günübirlik ya da yatılı okula bırakıp da dönüyorlar. E, sizler birçoğunuz işte bak annenizin babanızın yanında sıcak yatağınıza e, sabah kalktınız, servise ya da yürüyerek okula gittiniz, tekrar e, dönüp evinize varıyorsunuz. İmkanlarınız çok iyi. E, sizden çok büyük bir şeyler bekliyoruz. Ben, ben de ailemden uzakta okudum. E, kendi hayalimi yaşıyorum. Hayalim kaymakam olmaktı. Kendi üniversitemin ilk kaymakam ben oldum. Sizin de bir hayaliniz olması lazım. Hayaliniz olmazsa esen rüzgarın size bir faydası yok gençler. Bak e, buraya kadar geldiğinize göre anladığım kadarıyla hepiniz bu yarışmaya katıldınız. Demek ki bir şeyler yazıyorsunuz. Kızımız birinci olmuş. Diğer katılanların da mutlaka bütün eserler hepsi birbirinden değerlidir. E, hayatınıza, hayatınıza e, diğer arkadaşlar iki milyonun üzerinde, hatta üç milyona yakın herhalde üniversite sınavına giren öğrencimiz var. Onlarla yarışacaksınız. Zaman çok hızlı geçiyor. Lise bir, lise iki ta-, tahminim değil mi? Lise üç var mı? Lise bir, lise iki mi ağırlıklı? Öğrencilerimiz, evet. Zaman çok hızlı geçecek. Bak anneniz size ekmek almaya gönderse bile gitmeyin. Ama dizi de izlemeyin. Şu iki yılı çok kuvvetli bir donanımla hem edebiyat, e, roman, hikaye neyse onları okuyun. Hem de dersinize iyi, iyi çalışın. Eğer iki yıl boyunca çok iyi çalışmaz, çok okumazsanız bütün hayat boyunca sizin canınızı okuyacaklar. Bunu net söylüyorum.
İki yıl boyunca çalışırsanız da siz hayatın canını okuyabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ne benim ne öğretmen ne de başkasının elinde. Bütün olay sizin bu olaya motive olmanızla alakalı bir şey. Düşünün şu an tahmin on dört on beş yaşındasın. Kaç yaşındasın kızım? on beş. yirmi beş yaşında nerede olacağım diye bir düşün. Nerede olmalıyım? Ben bir diş doktoru olarak burada güzel bir, e, yer açmışım. Onun başındayım. Hastalarımı bekliyorum. Yoksa bir beyefendiyle evlenmişiz. O da asgari ücretle fabrikada çalışıyor. Gelecek çocuk ayakkabı istiyor. Ev kirasını mı ödeyeceğiz? Ayakkabıyı mı alacağız? Böyle bir çelişkili hayatın içerisindeyiz. Bu tamamen senin elinde olan bir şey. yirmi beş yaşını düşüneceksin. Ona göre motive olacaksın. Bu hayata hazırlanacaksın. Hazırlanmazsan hazırlananlar senden önce bu yarışı daha mutlu bir şekilde bitirecekler. Karşımızda örnek var. Ben, e, yedi çocuklu bir ailenin üniversite okuyan tek çocuğuyum. Birleştirilmiş sınıfta okudum. İlkokul bir, iki, üç, dört, beş tek öğretmen böyle aynı sınıftaydık. Çalışırsak oluyor. Yani Cumhuriyet'in en önemli özelliği biz, e, evet bazı eşitlikler olabilir. Bizden daha, e, işte ne bileyim kalorifer evde yaşayan olabilir, sobalı evde yaşayan olabilir. Servisle gidiyordur, özel okula gidiyordur. Ama biz onlarla aynı sınava giriyoruz. Beyin Allah hepimize vermiş. Tek bir şeye ihtiyacımız var. Mustafa Kemal Atatürk demiş. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Çalışın gençler. Çalışırsanız başarırsınız. Biraz çok uzun oldu galiba konuşma. Ama aynı zamanda burada kalmışım.
Yok, kaynağı nasıl oldu Sayın Valim?
<laughs> Biraz da motive edeyim dedim gençleri.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Güzel de bir kütüphanemiz oldu. Beş aydır e, şehrimizin hizmetinde. Kütüphane müdürümüze, ekibine, değerli müdürüme, tabii ki bakanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli genel müdürümüze daha buradan mutluyuz.
Sizi göndermeyelim. İkincinin de ödülünü verin. Öyle gönderelim.
Ondan müdür, onu müdürüm versin.
O verecek zaten. Daha okullara da verecek.
Tamam. O zaman ikinci öğrencimizi bekliyoruz.
İkinci öğrenciyi buradan ismini ezbere bilmiyorum. Çağıracağım. Bu Delal Kel Muhammed. Burada değil mi? Gel bakalım Delal.
Neden dokuz nasıl? Nasıl? Dokuz. Eyvallah.
Ee, sen yüzme biliyor musun Celal? Bilmiyorsun. Hiç deniz gördün mü? Yüzmedin. Ee, ama bu su altında bile çekim yapabileceği bir kamera.
Aa, çok güzel bir
O yüzden her e, yani deniz suyun altında da yapabilirsin. Sayın Valim, ben şeyi alayım, siz takdim edin.
Ben çıkaralım dışarıda böyle kalsın.
Ee, böyle kalsın, belgeyi de vereyim. Evet, çekiyorlar orada. Sayın Valim, bu da, evet, bunu da tutuyorsun.
Ben bunu da
Celal, sen ne olacaksın ileride? Mühendis olacaksın. Bu da e, kütüphanemizin sana kitap olarak hediyesi.
tamam süper.
Sayın Valim, çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.
Şimdi üçüncü olan da Efekan. Aslında hepsi birinci de mecburen birinci, ikinci, üçüncü seçmemiz lazım. O katılanların hepsi birinci. Efekan Yıldırım. Gel bakalım. Efekan'ı biraz zorlayalım Sayın Valim. Efekan, sen cesaretli misin?
Yani
İyi mi yani? Cesaretin iyi. Sana bir soru sorsam cevap verebilir misin bir kere?
benim
Verirsin. Bence veremeyeceksin ama şöyle gel. Ee, bu soruyu sordum, öğrenciler yalan söylüyor genellikle. Peki sen doğruyu mu söyleyeceksin? Soru şu. Hazır mısın? Heyecanlı mısın?
Evet.
Cevap veremeyeceğini biliyorum ama e, yapacak bir şey yok artık. Çağırdım. Soruyorum. Aşık mısın?
Hayır.
Şimdi Sayın Valim, bu e, öğrenciler genelde hayır diyorlar. Şimdi biraz sonra Efekan'ın kulağına ben bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra evet diyecek. Sonra da ne söylediğimi söyleyeceğim. Şimdi dedim ki I B A N numaranı bana verirsin çıkışta. İstediğin rakamı da ben sana gönderirim dedim. O da kafasını salladı. Gördünüz zaten. Şimdi tekrar soruyorum. Efekan, aşık mısın?
Evet.
Evet. Paranın gücü Sayın Valim. Yok öyle bir şey yok. O bir şakaydı. Öyle bir I B A N numarası falan yok. Şimdi cesaretin zirvesini göreceksiniz. Kime aşıksın diyeceğim. Buradaymış. Onu da gösterecek. Değil mi Efekan?
Evet.
Tamam. Şimdi soruyorum. Efekan, kime aşıksın?
Bayrağa, milletime ve Atatürk'e.
Bu kadar Sayın Valim. Yani biz niye sadece aşkı karşı cins olarak düşünüyoruz ki? İşimize de aşık olabiliriz, eşimize de aşık olabiliriz. Bunlar çok önemli şeyler. O yüzden Efekan, seni kutluyorum. Sen çok zeki bir öğrencisin. Bir de benim gibi öğretmenlerin olursa, yol gösteren, güzel yol gösteren öğretmen olursa burada hiçbir sıkıntı olmaz. Öğretmenlerin her dediğini yap, tamam mı? Onlar senin zararına hiçbir şey söylemezler zaten. Seni tebrik ediyoruz ve İl Kültür Turizm Müdürümüz Selçuk Korkmaz'ı buraya davet ediyoruz. Ee, bir Bluetooth kulaklık kazandı üçüncü olarak Efekan. Bir de belgesini takdim edebilirsiniz. Evet, elektronik bir Bluetooth kulaklık kazandı Efekan. Efekan, başarının devamını diliyoruz. O şeyi de verelim. Buyurun, size verelim kütüphane adına. Bu da kitap hediyemiz. Evet. Müdürüm, size hemen ayrılmıyorsunuz çünkü okullara da belgemiz var. E-okula işliyorlar, onlar da puan kazanıyorlarmış. Hani sadece öğrencileri şey yapmayalım, e, okullara da belge verelim dedik. E, birinci olan okulumuzun e, ismi Mehmet Canan Özyaşar Anadolu Lisesi. Kim geldi oradan? E, siz hocam. Buyurun.
Biz bir lisede ayrıca Türkiye çapında bir yarışmamız var. Logo ve afiş yarışması. Onunla ilgili de seminer vermiştik. Hocam hoş geldiniz. Müdürüm belgesini takdim ederseniz. Selçuk Müdürüm çok teşekkür ederiz. Siz de yerinizi alıyoruz. Şimdi ikinci ve üçüncü olan okullarımız, ikinci olan okulumuz İnci Konukoğlu Anadolu Lisesi. Ee, Kütüphane Müdürümüz Mesut Bey'i buraya davet ediyorum. Belgesini takdim etsin. Müdürüm siz ayrılmayın, siz ayrılabilirsiniz. Teşekkürler. Üçüncü olan okulumuz, yani üçüncü demek istemiyorum, başarıya belgesine layık olan okulumuz diyelim. Vehbi Dinçerler Fen Lisesi. Müdürüm buyurun. Mesut Müdürüm, çok sağ olun. Ayrılmayın. Şimdi bu projede e, Sayın Valim, e, Mesut Müdürüm olmasaydı böyle güzel bir organizasyon hazırlayamazdık. İl Kültür Müdürümüz ve Mesut Müdürümüz olmasa organizasyonda eksiklikler olurdu. O yüzden ben hepinizin huzurunda Mesut Müdürüme ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Şimdi sizi ayrılacaksınız ama bir on dakika bir şey izleyin. Çünkü programınız var. Bu şiirle ilgili. Ee, hem öğrencilerimizi buraya alacağım birkaç tane. Ben de bilmiyorum kimin çıkacağını. Doğaçlama olacak bu. Biraz da anekdotlarla e, şiir tadında bir an yaşatacağım size. Sonra da Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nden gelen e, Uğur Tekerci e, ile beraber telifle ilgili bilgilendirme yapacağız. Onu da panel olarak düşüneceğiz. Şimdi şiir, hani böyle bir ödül töreninden sonra şiire sizi e, hazırlayabilmek için birkaç şeyden bahsetmem lazım. Cahit Sıtkı'ya soruyorlar, şiir nedir? Diyor ki şiir aşktır. Şiir her şeydir diyor. Şiir olmazsa olmaz diyor. Hakikaten öyle diyor. Yani şöyle söyleyeyim size, Hazreti Adem'den beri neden olduğunu da söyleyeceğim. Çünkü Habil ile Kabil var oğulları, biliyorsunuz, biri diğerini öldürüyor. İlk ağıt aslında bir babanın ilk ağıtı. Hazreti Adem ne olduğunu bilmiyoruz ama çıkmıştır o ağıt. Sonuçta çocuklarından biri diğerini öldürmüş. Ve ondan beri hep söylenen bir şey. Önce söylenen, matbaadan sonra kitaplara yazılı şekilde giren duyguların, ifadelerin, e, kelimeleri. Ama şiir neden önemli? Şiir şundan dolayı önemli. Şiir seven, şiir yazan, şiir okuyan insan dünyaya başka bir gözle bakar. Ondan kötülük sadır olmaz. O kötü olamaz zaten.
Yaratılmış olanı yaradandan ötürü sevmek. Bakın. Yani sadece yaratılmış olan değil, yaradanı unutmadan sevmek. Budur şiirin aslı. Yunus Emre, Mevlana ya da dünya edebiyatından bir sürü. Duygular aynıdır. Hazreti Adem'den beri değişmez duygular. Aşk aşktır, korku korkudur, sevgi sevgidir, saygı saygıdır. Sadece mekanlar değişiyor. Kullandığımız araçlar, gereçler değişiyor. O duygular hiç değişmiyor. Bir annenin çocuğuna ya da bir babanın çocuğuna sevgisi hiç değişmiyor aslında. Ama mekanlar değişiyor. Bindiğimiz araçlar, gereçler değişiyor. O yüzden buradan bakarsanız şiir ölümsüzlük yolunda nefes almaktır. Nedir bu? Hepimiz öleceğiz. elli yıl, yetmiş yıl, otuz yıl bilmiyoruz ki. Allah bir şey verdi, bir süre verdi bize. Gittik bu dünyadan. Sonra arkamızda bir şey kalmalı. Eğer bir eser bırakabilirsek, ya bu resim olabilir, bu beste, illa şiir demek istemiyorum, sanat diyelim biz buna. Arkamızda bir kitap, bizi sonradan anacak insanların olduğunu düşünüyoruz. Ya da o eserin okunduğunu, o bestenin okunduğunu düşünüyoruz. Ya da o eserden insanların faydalandığını düşünüyoruz. Var mı bundan daha ilerisi? Biz yokuz. Adımız var. Eserimiz kalmış. Eğer arkamızda bir şey yoksa bizi bir iki göbek, işte çocuğumuzun çocuğu filan hatırlar, mezarımıza bile gelen giden olmaz. Ama eserimiz varsa yüzyıllar sonra bile arkamızdan belki birisi Fatiha okur, belki birisi bizi yad eder. Bu çok önemli olan bir şey. O yüzden şairler ya da sanatçılar ölümsüzdür. Müdürüme sordum. Ben de bir yazarım. Fakirin de biraz kitabı var. Dedim müdürüm burada ne kadar kitabım vardır benim? Birkaç tane var mıdır filan diye espri yaptım. Ben biliyorum elli civarında, kırkın üstünde oldu filan. Müdürüm de sordu, sorgulattı. elli miydi müdürüm? elli. Sayın Valim, her gittiğim kütüphanede ortalama otuz kırk elli tane kitabım var. Yani farklı elliye yakın kitap var bende. Hepsinden hemen hemen varmış burada. Ümidim var. Ben gittikten sonra okunma, anılma ya da ne bileyim yad edilme ümidim var. Bu ümit beni ayakta tutuyor. Bu ümitle ben dolaşıyorum. Bu ümitle ben yaşıyorum. Ha, tabii güzel şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi de ustalardan bir iki şiir, sonra benden bir şiir, bir de öğrenci çağıracağım. Ondan sonra panele geçeceğiz. Ustalardan dediğim Necip Fazıl'la başlayacağım. İki dörtlük. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmi ve gölgeni, gelme artık neye yarar?
Bu son mısra üzerine roman yazılır. O kadar beklemiş ki Necip Fazıl, kimi beklediği önemli değil. O kadar beklemiş ki, yani şeytanı bir günahı beklediğinden fazla beklemiş. Bu nasıl bir ifadedir? Düşünün yani. Şeytan ki Yaradan'a karşı çıkmış. Kıyamete kadar insanları yoldan çıkartacak filan. Ama bu nasıl bir bekleyiştir? En sonunda da diyor ki gelme artık, neye yarar? Yani gelsen de bir şey ifade etmiyor. Bu Gaziantep'in en önemli özelliklerinden birisi cesaretmiş Sayın Valim. Ki Gaziantep diyoruz. Onu biz Kurtuluş Savaşı'nda da gördük. Var mı bu gençlerimiz arasında erkeklerden cesaretli olan? Var mı? Cesaretli olan yok mu? Gözlüklü bir el kaldırıyor. Gel, gel oğlum gel. Cesaret var tabii ki. Ona bir soru soracağım. Senin ezberinde şiir varmış. Gel, gel. Benim zaten en önemli özelliğim hayır diyen öğrenciye evet dedirtmek. Şimdi ne olduğunu söyleme. Senin ezberinde şiir var mı?
Var.
E biraz önce yok diyordun.
Aklıma geldi.
Ha, şimdi aklına geldi. Ben mikrofonu sana vereyim, sen o şiirden bir dörtlük oku bize.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim milletimin de ancak.
Demek ki neymiş? Fikirler biraz değişebiliyormuş. Kararlar biraz değişebiliyormuş. Bu tecrübe kazandıkça oluyor. Sen gelirken yok dedin, buraya çıktın, ne olduysa ne hikmetse var dedin. Şiir bile okudun yani. Biz unutuyoruz Sayın Valim. Şiirlerin şahıdır ya İstiklal Marşımız. Ve herkes bunu biliyor zaten. Ben şimdi öğrencilere soruyorum. Yok diyor, benim ezberimde şiir yok. Nasıl yok kardeşim? Sen İstiklal Marşı'nı biliyor musun? Biliyoruz. Ha tamam, o zaman sıkıntı yok. Senin adın soyadın?
Yunus Emre Sert.
Ne güzel ismin var senin. Benim soyadım ne biliyor musun? Parmaksız. Bak bir de kelim. Yani engelliyim yani. Yo, ben kendim de dalga geçmeyi seviyorum. Yunus Emre. Ama benim